Merhaba, ben Can Kuskon 3D Stüdyo'dan Gizem. Bugün size Corona 9 ile birlikte gelen özelliklerden bir tanesi olan Corona Clouds'u nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim.
Sahnemizde bir tane villamız var fakat malzemesiyle ilgilenmiyoruz şu anda. Direkt override materyalle beyaz olarak göreceksiniz villamızı. Ben burada sadece gökyüzüne odaklanacağım. Önce bir Corona Sun yerleştiriyorum. Bu şekilde. Daha sonra sağ taraftaki Add Corona Sky Environment kısmına tıklayarak bu şekilde environment'ıma Corona Sky'ı eklemiş oldum. Şimdi bunu da malzeme editörüme çekerek buradan da Corona'nın Clouds özelliğindeki parametrelerini değiştireceğiz ve tek tek bakacağız neler olduğuna. Gördüğünüz gibi bu kısım tamamen önceki versiyonlardakiyle aynı. Fakat en alta eklenmiş olan bir Clouds Parameters sekmesi görüyorsunuz. Burada Enable Clouds'un kutucuğunu tıkladığınız zaman artık bulut ayarlarınız aktive olmuş oluyor. Bu arada ben sahneye güneş ekleyerek daha sonrasında environment ekledim. Fakat environment eklemek için güneşi kullanmak zorunda değilsiniz. Sadece Sky da kullanabilirsiniz. Ben sadece entegrasyonunun nasıl çalıştığını da size göstermek istediğim için ekstra güneş de ekledim. Şimdi gelin interaktif render başlatarak tek tek bütün parametrelerin bulutlara nasıl yansıdığını inceleyelim. Mevcut patlamayı dengelemek için önce biraz yoğunluklarını kısacağım. Hem gökyüzünün hem de güneşin. Ki daha net görebilelim gökyüzünde olup biteni. Güneşimin intensity'si şu anda 0.17. Ben bunu 0.2 yapacağım. Aynı şekilde Corona Sky'ımın da intensity'sini 0.2'ye çekiyorum. Evet, şu anda daha belirgin bir şekilde görebiliyorsunuz. Corona Sky kısmını kapatıyorum. Sadece Clouds Parameters'a odaklanıyorum şu anda. Şimdi buradaki değerlere tek tek bakalım. Önce bir hepsini sıfırlamak istiyorum. Tek tek ilerleyelim. Amount değeri biraz daha hacimli bulutların yoğunluğunu ayarlamak için kullanılan bir değer. Mesela 0.5 girdiğinizde gördüğünüz gibi büyük hacimli kütlesel bulutların geldiğini görüyorsunuz. Arttırdığım zaman bu yoğunluk da artıyor. Maksimum değerimiz 1.
Şimdi bunun Variety ile birlikte kombinasyonuna bakalım. Variety kısmı aslında bulutların ebatlarının değişikliğini kontrol edebildiğiniz sekme. Mesela 0.5 giriyorum. 0.6, 7. Adım adım siz de bu şekilde yavaş yavaş arttırarak istediğiniz sonuç neyse ulaşana kadar değerleri denemeye devam edebilirsiniz. Ben şu anda 1'de bırakacağım. Amount'u sıfırlıyorum tekrar. Şimdi bir de burada Cirrus Amount görüyorsunuz. Bu Cirrus Amount da aslında gerçek hayatta da Cirrus bulutu olarak bilinen biraz daha böyle ipliksi veya beyaz yamalar halinde görülen bir bulut tipi. Şimdi değer girdiğimde ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Mesela 0.5 girdim. Şu anda biraz yoğunluğu düşük olduğu için çok algılanmıyor. Maksimum değeri girelim. Evet, gördüğünüz gibi buradaki biraz daha böyle yama yama, dağınık ya da bu şekilde hafif ipliksi hissiyatı olan bulutların yoğunluğunu da buradan ayarlıyorsunuz. Şimdi phase'i anlatmak için Cirrus Amount'u ellemeyeceğim ama normal büyük hacimli bulutlarımızı arttırıp onunla anlatmak istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi şuradaki bulutların phase'ini arttırarak nasıl bir etki edeceğine bakalım. Biraz daha dağılmaya başlıyorlar bakın. Yavaş yavaş. Seed kısmında bulutların formunun çeşitliliğini arttırmak için kullanabileceğiniz bir sekme. Mesela 2 veriyorum. Şimdi bulutların kombinasyonunun değiştiğini görüyorsunuz. Ebatları değişiyor, yerleri değişiyor. Bu şekilde deneye deneye istediğiniz veya gözünüze estetik gelen bulut formunu veya kompozisyonunuza uygun, ışığınıza uygun bulut formunu bu şekilde yakalayabilirsiniz. Cloud Position sekmesi altındaki altitude değeriyle de bulutların zeminden kaç metre sonra başlayacağını ayarlayabiliyorsunuz. Mesela biraz daha aşağıya indirelim. Gördüğünüz gibi bulut kümelerimiz daha alçaktan başladı oluşmaya veya çok daha yüksekten başlatabilirsiniz. Bu şekilde. Çok daha yukarıya doğru dağılıyor şu anda bulutların gördüğünüz gibi. Height kısmından da bulutunuzun yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz. Mesela 1000 giriyorum.
Gördüğünüz gibi sanki biraz daha Z'de şişirilmiş gibi bir hissiyat verdi. Düşürdüğüm zaman da daha yassı bulutlar elde etmiş olacağım. Daha yassı, daha basık bulutlar. Bu offset X ve offset Y kısımlarındansa bulutlarınızı X ve Y akslarında kaydırarak istediğiniz gene bulut kompozisyonunu yakalayabilirsiniz. Fakat aslında bunun amacı biraz daha animasyonlara yönelik. Ne demek istiyorum? Mesela şu anda X aksında 15.000 metre kaydırılmasını istiyorum bulutların. Y'de de 5000 kaydırılmasını istiyorum. Bu kısımlarda key vererek özellikle time-lapse bulut animasyonu yapabiliyorsunuz. Bunu da dersin sonunda nasıl yapabileceğinizi göstereceğim size. Fakat şu anda öncelikli olarak bütün buradaki değerlerin tam olarak ne işe yaradığını aktarmak istiyorum. Contrail'i anlatmadan önce gökyüzümü biraz sadeleştirmek istiyorum. Çünkü bu contrail dediğimiz şey uçakların havada bıraktığı ince beyaz bir iz vardır ya, tam olarak o. Şimdi gelin bu değerleri biraz daha default'a çekelim. Bulutlarımızın da yoğunluğunu biraz azaltalım. Mesela 0.3'e 0.3 olarak bırakıyorum. Biraz daha maviliğe ihtiyacım var ki uçakların izlerini daha net görebileyim. Hatta Variety'yi de 0.5'e çekiyorum. Evet, şimdi aşağı gelip Contrails'in tikini açıyorum. Gördüğünüz gibi şurada bir uçak izi geldi. Dilerseniz bunun sayısını arttırabilirsiniz. Şu anda ekranda sadece 2 tane, 3 tane görüyor olmanızın sebebi bu bulutlar 360 derece etrafı sardığı için muhtemelen geri kalanları sağımda, solumda veya arkamda kalıyorlar. Şu anda sadece villanın arkasına denk gelenleri görebiliyoruz. Buradan Strength kısmından bu beyaz izin ne kadar daha kuvvetli olmasını istediğinizi ayarlayabiliyorsunuz. Mesela 1'e getiriyorum. Gördüğünüz gibi daha beyaz olmuş oldu. Bu time sekmesi altından da uçağın gidiş hızını belirleyebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Mesela 5'ten başlayalım.
Şu kısımdaki mesela uçağın izine dikkat edin. Time'ı 6'ya çektiğimde daha ileri gitmiş olduğunu görüyorsunuz. 7'ye çektiğimde daha da ileriye gitmiş olduğunu görüyorsunuz. Bu şekilde uçağın izinin uzunluğunu ayarlayabilirsiniz. Distortion'da bu arkasında bırakmış olduğu izin ne kadar böyle belirgin veya ne kadar dağılmış olduğunu ayarlayabildiğiniz kısım. Ona da bakalım. 1 girelim mesela değer olarak. 1'e çektiğimde biraz daha hafif hafif şuralardan dağılmaya başladığını görüyorsunuz çizginin. 0.1'e çektiğimde de daha dağılmamış halde biraz daha düz, akıcı bir çizgi görüyorsunuz.
Şimdi size bir de Corona Sun ve Sky'ın bu bulutlarla nasıl entegre bir şekilde çalıştığını göstermek istiyorum. Onun için güneşe doğru baktığım bir kameram var. Ona geçiyorum. Bu solda da ekranda front'a geçiyorum. Güneşimi seçiyorum ve bir interaktif render başlatıyorum tekrar. Şimdi güneşimizi yavaş yavaş aşağı doğru indirerek bulutlara nasıl etki ettiğine bir bakalım. Bulutların içerisinde nasıl güneşin dağıldığını görebiliyorsunuz buradan. Biraz daha aşağı indireyim. Bakın ne kadar gerçekçi bir görüntü veriyor bize. Biraz daha aşağı indirip tam gün batımını yakalayayım. Bu şekilde siz de kolaylıkla gündüz renderlarınızı akşamüstü renderına, hatta gece renderına çevirebilirsiniz. Şimdi de size bulutlara nasıl animasyon verebileceğinizi göstereceğim. Bunu durduruyorum. Bulutlarımıza timelapse animasyon vermek için de önce timeline'ımı 200 frame'e çekeceğim. Biraz daha yumuşak bir bulut hareketi elde etmek istiyorum çünkü. Daha sonra 0. frame'deyken auto key'imi açıyorum. 200'e geliyorum. 200. frame'de artık güneşimin bayağı batmış olmasını istiyorum ve auto key'imi kapatıyorum. Şimdi 0'dan 200'e gördüğünüz gibi güneşimiz batıyor gibi bir efektimiz var. Aynı şekilde 200 frame aralığında bulutlarımıza da X ve Y'de hareket tanımlayarak istediğimiz timelapse bulut animasyonunu elde etmiş olacağız bu şekilde. İşte auto key'imi açıyorum.
200. frame'e geldiğim zaman x ekseninde 5000 metre ilerlemiş olmasını istiyorum bulutlarımın. Y'de de 2000 metre ilerlemiş olmasını istiyorum. AutoKey'imi kapatıyorum. Nasıl bir etki olacağını slot'taki sky küresine bakarsanız ön izlemeyi aslında oradan da görebiliyorsunuz. 200 frame aralığında böyle bir bulut hareketi ve güneşin batışı şeklinde bir animasyonumuz olacak elimizde. Şimdi bunun için de geliyorum. Render Setup menümü açıyorum. Burada 1920'ye 1080 olarak alacağım. Aralığımı da Active Time Segment'i seçerek toplam timeline'ımda kaç frame varsa onun alınması için ayarlıyorum. Daha sonra Save File kısmında da oluşturmuş olduğum yere geliyorum. Renderlarımın kayıt olmasını istediğim yeri seçiyorum. Timelapse dedim. JPEG formatında kaydedeceğim. Burada toplam 200 adet frame olarak, render olarak kaydedecek bize. Daha sonra onu montajla birleştiriyoruz. Ben size tabii bitmiş halini göstereceğim. Bu şekilde ayarladıktan sonra kaydolacağı yeri de render tuşuna bastıktan sonra timelapse animasyonumuz olmuş oluyor. Bu animasyon esnasında güneşin de geçen bulutların gölgesiyle birlikte hareket etmesini istediğinizde Shadowing from Clouds seçeneğinin tikli olmasına özellikle dikkat edin. Bunu tiklemediğiniz takdirde sanki bulutlar hiçbir şekilde yere gölge düşürmüyormuş gibi biraz fake bir görüntü oluşturuyor. Dolayısıyla bunun ben tikli olmasını tavsiye ediyorum.
Varsa sorularınızı eğitim@kuskon.com mail adresine yazarsanız Can Kuskon ve ekibi olarak bizler tüm sorularınıza dönüş sağlayarak sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Çekmemizi istediğiniz dersler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.